Kimseyle konuşamadıklarından, susarak çektiğin acılardan, uyumadan önce yüzünden akan, gözünden akan o gözyaşlarından şifa diliyorum. Korkularından, korkularından ve güvensizliklerinden kurtulmanı diliyorum. Hayatın bir zamanlar sana yüklediği ve her gün yataktan kalkıp hayatına devam ettiğin belirsizliklerden şifa diliyorum. Susturduğun, hiç şikayet etmediğin ama hala içinde hissettiğin o kalp ağrılarından, o yaralarından, o hayal kırıklıklarından iyileşmeni diliyorum. Şikayet etmeden taşıdığın duygusal yaralarından, hala seninle olan geçmişinden şifa diliyorum. Sana verilmeyen bahanelerden, almadığın takdirlerden, verilmeyen minnetten, sunulmayan adil tanınmadan, en iyisini almayı hak ettiğin tüm zamanlardan şifa diliyorum. Sana gelmeyenden, yuttuğun, susturduğun, içine attığın o acılarından şifa diliyorum. Umarım gerçekten olmadığı halde sorun değil dediğin tüm zamanlarından şifa diliyorum. Bazen ağlayışını, öfkeni, üzüntünü, hayal kırıklığına yutup gülümsemenden dünya acını görmesin ya da gülüşünü birisini mutlu etsin diye susmandan şifa diliyorum. Şifa olsun, şifa olsun, şifa olsun diliyorum aşkla.